İslam'ın tüm hükümleri tevhid içindir. Hep birlik içindir. Ya Allah'ın birliğine götürmek ya cemaatin birliğini sağlamak. İslam'ın tüm hükümleri birlik içindir. Bu birlik bozulacaksa, fıkıhta da bunun temeli bulunmamışsa birlik tercih edilir, fıkhın o babı gerekirse feda edilir. Aman birlik bozulmasın diye. Şimdi ne oluyor? Şimdi ne oluyor? Abidik gubidik kimden rivayet olduğu belli olmayan, tarikatında da böyle, şeriatında da böyle. Bölmek, parçalamak göze alınıyor, ille benim dediğim olsun deniyor. Yok böyle bir İslam. İslam'ın necasetten taharetinden tut, hadesten taharetinden çık. Hangi hükmü varsa hepsi ya Allah'a vasıl etmek ya ümmet-i Muhammed arasında birliği sağlamak içindir. Hep tevhid içindir. Biz bu aleme tevhid için geldik. Duyuyor mu hocacıklar? Derviş bozuntuları. Hizmetin tevhidi bozuyorsa, ilmin tevhidi bozuyorsa, ortaya koyduğun benliğin tevhidi bozuyorsa, ya Allah'a vasıl olmaktan ya da o tevhidi sağlamaktan muhabbetullah'a, muhabbeti Resulullah'a zarar veriyorsa, bil ki doğru bile konuşsan yanlış yapıyorsun. O doğruyu anlatmakta hemen müracaat et, Allah Resulü'nün ahlakına bürün ki yaptığın iş tevhide uygun olsun. Bu çok önemli bir kaidedir.